Merhaba.
Biz sizinle karşılaşmıştık. Ben bir türlü gelemedim bizim projemiz hakkında. Geri dönüşüm projemiz.
Tamam.
Atık ayrıştırma projesi.
Tamam, beklerim. Beklerim.
Ben aslında Buca'da uygulanmasını istiyorum. Çok güzel bir proje. Bir ilçede olsun istiyorum.
Kendi ilçemizde olsun istiyorsunuz.
Evet, <laughs> aynen.
Bu hassasiyetiniz çok önemli. Bunları hallederiz sorun.
Eğer başkanım, burası bizim sürdürülebilirlik alanımız.
Hı hı.
Hocalarımız araştırma yapıyorlar. Papağanlarımız bir de meşhurdur.
Evet, papağan burada meşhur.
Evet. Evet, yeşil papağanlarımız.